Herkes kendinden de korkuyor. Herkes kendinden korkuyor.
Biz Yenişehir çiftçileri olarak şu anda beş bin mağdur olduğu sanılıyor. Bu mağdurların hepsi dokuz bin gün primlerini ödemiş, emekliliği hak etmiş çiftçiler. Bizim mağduriyetimiz Ziraat Odamızın iki bin on beşten sonra bizim defterlerimizi noterde tasdik yaptırmaması. Biz aidatlarımızı ödemiş, Ç K S'mizi yaptırmış, iki bin on beş yirmi iki arası Sayın Sadi Başkan defterleri e, tasdik yaptırmamıştır. Sayın Başkan bu defterleri neden tasdik yaptırmamış? Bizim bu yıllarımızı tasdiksiz olmaması sebebiyle S S K tarafından silinmiştir. Sayın Başkan yurt dışında gezilere gitmiş, fuarlara gitmiş ama beş yüz metre yanındaki notere defterlerimizi tasdik yaptıramamıştır. Acaba parası mı yoktu? Yoksa zamanını, zamanı mı yoktu? Çok manidardır. Şu an beş bin olan ileride, ileriki tarihlerde iki yüz bini bulacağını iddia eden Sayın Başkan Sadi Aktaş, bu mağdurun sorununu çözmek yerine bir partiden belediye başkan adayı olması çok manidar değil midir? Bizden kurtulmak mı istiyor? Benim dönemim değil diye iddia ediyor. İşte resmi evraklarımız. Burada S S K'dan alınmış ve odalarımızdan resmi ıslak imzalı alınmış ödemelerimiz. Sayın Başkan, bu beş bin kişi olan ileride artacak olan bu mağdurların beş, on, on beş yılını çaldınız. Vicdanınız rahat mı? Sayın Cumhurbaşkanımız, biz Yenişehirli üreticiler olarak üretmek istiyoruz. iki bin yirmi dört emekliler yılında emekli olmak ve geleceğimizi garantiye almak istiyoruz. Biz sizden mağdur, mağduriyetimizi giderilmesi için üreticiye el uzatmanızı istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bize yardımcı olmasını istiyoruz. Biz bunu kanuni yoldan çözemiyoruz. Hiçbir yere varamıyoruz. Mahkemelerimizi açtık, davalarımız devam ediyor ama sürecin üç beş yıl süreceği iddia ediliyor. Zaten biz üç yıldır mağduruz. Maaş alamıyoruz ve avukatlarla hak aramaya çalışıyoruz. Ziraat odalarımız, başkanımız zaten benim suçum yok diyor ama evraklarla burada tescilli olarak onun dönemleridir. Kayıp yıllarımız Sayın Sadi Aktaş'ın dönemidir.
sekiz yılım gitti. Ben de arkadaşlar gibi mağdurum. Bizim dışkı diye döktüğümüz şeyi biz onun üzerinde bir ay doğum zamanı yatıyoruz. Bir ay. Bizim suçumuz köylü olmak mı? Bir tane kuzu fazla devletimiz, milletimiz için üretmek. Yaşım altmış oldu. yirmi beş yıl prim ödemişim. Sağlıktan yararlanıyorum. Her şeyden yararlanıyorum. Emekli olmaya gidiyorum. sekiz yılım yok. Büyüklerimden yardım istiyorum.
Ulu Önderimiz Atatürk köylü milletin efendisi demiş. Biz efendi değiliz, biz köleyiz. Yine de memleketimiz için, devletimiz için, milletimiz için köle oluruz. Ama bizim haklarımızı versinler. Kimseden biz bir para istemiyoruz. yirmi beş yıl prim ödemişim. Benim emekliliğim gelmiş. Yaşım altmış. Yine de çalışırız, yine de üretiriz.
doksan beş girişim var. İki sene önce doldurdum. E Y T'den önce de dilekçemi verdim ama maalesef emekli olamazsınız dediler bana. Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu konuya el atmasını istiyorum.
Benim üç bin yedi yüz gün kaybım var ama ben mağdur falan değilim, hak sahibiyim ben. Ben bu parayı ödemişsem eğer bunun karşılığını da istiyorum yani. Ayrıca Ziraat Odası'na gelince ben sadece Ziraat Odası'nda suçlamıyorum. Eğer suçsuz olduğunu kanıtlayabilirse çıksın halkın huzuruna desin ki arkadaş bu sebepten dolayı siz bu mağduriyeti yaşıyorsunuz desin. Ayrıca bu ülkenin Ziraat Odaları Genel Başkanı mı yok? Bu yandaş şahıs niye çıkıp da söylemiyor? Burada bizim ortaklarımızdan beş bin tane mağdurumuz var. Bunlar hak sahibi. Bunlar bu parayı ödedi. Niye vermiyor bu devlet diye niye soru sormuyor? Aidatlara geldiği zaman odaya girerken de aidatı yapıştırıyor bana. Ben bu sene bile dört yüz on sekiz lira para ödedim. Ne diye ödedim bunu? Sonra bu primleri S G K benden ne diye aldı? Aldın. Bunun karşılığında bana sağlık hizmeti de verdin. Ameliyat oldum o dönemde ben. Aldığını kendisi de kabul ediyor. Bana ilk yapılan teklifte dilekçenizi verin, ödediklerinizi geri alın diye teklif edildi. Ne diye bu teklif ediliyor bana? Devlet niye bunda bir denetim göstermiyor? Madem suçlu var ama S G K ama Ziraat Odası ikisinden birini ortaya koymak zorunda. Bu vatandaşa yazık günah değil mi? Adam kırk yaşında emekli oldu, benim karşımda benimle alay ediyor ya. Ya yazık değil mi bize? Ben yirmi beş sene burayı prim ödedim. Esnafa ödediklerim bir fiil duruyor. E, tarımdan dolayı ödediklerimin hepsini sildiler. Hak sahibiyim ben. Ben mağdur falan değilim. Arkadaşım verdim bunu, karşılığını istiyorum. Bana bunu vermek zorunda. E vermezse de bunun her şeyine katlanacaklar. Bu böyle de kalmayacak yani. Nereye gidilecekse oraya gideceğiz. Böyle olmaz. Ayrıca Ziraat Odası Başkanı da çıkacak. Açıklamasını yapsın. Ben burada suçlu değilim desin. Biz de onun arkasında duralım o zaman. Kıyıda köşede söylemeyle bu işler çözülmüyor. Bu yüzden biz hakkımızı her türlü alacağız. Ama öyle ama böyle yani. Buna bir çözüm bulunması lazım. Kim tarafından olur bilemiyorum.